Her köşede bir duvar, her adımda bir engel, kalbimde bir yük, yorgun omuzlarımda çengel, sokaklar karanlık, kayıp umutlarım tek tek, nefesim daralıyor, bu şehir boğuyor beni desek desek, gözlerim yorgun. Bu rüyadan uyanmak için çare yok sanki kaderim bu kaçmak için. Her aynaya baktığımda yabancı bir yüz, sessizlikte boğuluyor duyduğum o son söz. Bir çıkış yolu aradım bu labirentte. Kafamın içinde bir savaş, her dakika, her saniye, boş sokaklar, yankılanan haykırış. Bu sessizliğin sonu yok mu? Bir fısıltı, bir ışık, bir çıkış yolu arıyorum bu karanlıkta. Düşüncelerim dönüyor bir girdapta. Yolun sonunda ne var bilmiyorum ama denemekten vazgeçmemek için yaşıyorum. Umut denen şey bir illüzyon mu bilemem. Yarınlar belirsiz, ne olacak göremem. Her düşüşümde kendi kendime güldüm. Zayıf düşmemek için acımı içime gömdüm. Hayat bir sınav, ben de kaldım her defasında. Yine de pes etmedim, küllerimden doğdum bu yolda. Yalnızlık en iyi arkadaşım bu oldu bu süreçte. Kimse anlamadı beni, ne bir dost ne bir neşe. Mücadele ettim, tırnaklarımla kazıdım. Bu bataklıktan kurtulmak için her şeyi yazdım. Bir çıkış yolu aradım bu labirentte. Kafamın içinde bir savaş, her dakika, her saniye, boş sokaklar, yankılanan haykırış. Bu sessizliğin sonu yok mu? Bir fısıltı, bir ışık, bir çıkış yolu arıyorum bu karanlıkta. Düşüncelerim dönüyor bir girdapta. Yolun sonunda ne var bilmiyorum ama denemekten vazgeçmemek için yaşıyorum. Bir çıkış yolu aradım bu labirentte. Kafamın içinde bir savaş, her dakika, her saniye, boş sokaklar, yankılanan haykırış. Bu sessizliğin sonu yok mu? Bir fısıltı, bir ışık, bir çıkış yolu arıyorum bu karanlıkta. Düşüncelerim dönüyor bir girdapta. Yolun sonunda ne var bilmiyorum ama denemekten vazgeçmemek için yaşıyorum.